Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Köy binası 14'te adım adım sona doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte tek boynuzlu atımız max olmuşken efsanelik saldırıları atacağız. Bakalım ne kadar işe yarayacak max seviyesi. Bayağıdan beri kullanmıyoruz. Yani bir defa ya da iki defa tek boynuzlu at varken saldırı yapmıştım. Onun haricinde hep yükseltmedeydi. Nihayet maxladık ve tek boynuzlu atı şampiyona kombinledim. Belki bir sonraki saldırıda kraliçeyi kombinleyebilirim. Dede'de herhangi bir şey yok. Dede yürüyüşüyle saldırılar atacağız. Yine süper büyücü Pekka saldırısı atacağız. Efsanelikte de artık sezonun bitmesine 5 gün 15 saat gibi bir süre kaldı. Bakalım sezonu nerede bitireceğiz? Merakla bekliyorum. Güzel saldırılar atmam lazım. Bugünlerde hata yapmamam lazım derken bugün bayağı bir hata yaptım. Şöyle göstereyim size. Zaten rakip de hata yaptı. Yani bugünün açılışı 3 yıldızla başladı. Üçlük başladı. Güzel geçecek gün derken ikinci saldırıda dedeye bir hata yaptırdım. Pekka'nın bir tanesi dedeyi sola çekti. Ordu sağda kaldı. Bu sefer tamamen işler sarpa sardı. Zaten gözüm kararmıştı. Neyi nereye attığımı görmedim. O saldırı %49 oldu. Sonrasında 73'lük ve 83'lük saldırılarım var. Son 4 saldırıyı sizlerle birlikte atacağız. Bakalım nasıl olacak? Süper büyücü Pekka ordusuyla tek boynuzlu at varken neler yapabiliyoruz? Daha fazla lafı uzatmadan saldırıya geçiş yapmak istiyorum. 2 saniye hep like atarsanız hem videoya hem de kanala destek olmuş olursunuz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını ve yeni gelecek kostüm artık bir hafta kaldı. Erkenden öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız ilk saldırıyla başlangıcı yapalım. İlk saldırı için saldırı butonuna bastık. Bakalım nasıl düzen. Şimdi kral, rakip şampiyon. Sağ tarafta kraliçe, sol tarafta. Bu düzen benim hiç sevmediğim düzen aslında. Üstten doğru giriyorsunuz. Bu sefer ortada sizi perişan ediyorlar. Kahramanlar alıp öyle girmem lazım. Dedeyi yürütmeye başlıyorum. Dede bir yürüsün bakalım. Bebe ejderi de oradan gönderdim. Koridor açsın. Şimdi girişi direkt 3 6 8 3 6 8 tam.
Tam ayardaydı deprem. Duvarları açabildim. Kraliçeyi yakalatmamam lazım. Aslında dede şu hava savunmasını indirirse mükemmel olacak. Kraliçe yakalarsa dedeyi işimiz sıkıntı şimdi. Çankışla. Güzel gidiyoruz. Kraliçe. Ya bak o kadar balon attım. Bir buz. Bir buz daha merkezde. İlerle ilerle ilerle. Şimdi büyük korucunun gücü. Aa, atlama. Onu oradan atmayacaktım. Kelle avcısı. Kralın gücü. Rakip kralı indiriyoruz orada. Son buz büyüsü. Cehennem Kulesi bombacı mülayimde. Oy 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 oy. Orada 5 tane Tesla birden babayı duruyor. Şuradan bir büyücü. Kraliçenin özelliği bassana arkadaş. Şimdi kalkan. Yeti tanklarken yetişmem lazım. Şuradan duvarı açalım, orası lazım olacak. Hadi be, hadi şampiyon. Hadi unicorn. Lan azıcık daha tanklasana. Ah be unicorn. Sana çok güvenmiştim unicorn. 17 saniye. Az daha dayandırabilseydim. Oradan gidip son 4 savunma kalmıştı. Şampiyon alırdı onları be. Vay be, 93'te kaldık. Oraya da adam zevellah gibi 4 tane 5 tane Tesla'yı dikmiş. Mahvetti bizi, %93. Bakalım, güzel, fena değil. İlk saldırı bir de koca öküz olaydı. Bayağı fark edecek demek ki. Hemen ikinci saldırıyla devam edelim. Düldüllü ikinci saldırımıza geçiş yaptım. Merkezde bina Bayern klanı. Sir Alex Ferguson. Şimdi bu taraf bayağı yoğun. Binaya ulaşması sıkıntı. Klan kalesinde buz golemi varsa merkez bizi mahvediyor. Binanın bombası da patlarsa zehirle eritiyor. Onun için Zehire yakın taraftan girmek ya da yanlamasına girelim. Şova savunmasını indir dede. Sonrasında şifacıları göndereceğim. Bakalım inşallah istediğimi yapabilirim. Güdümlü avı. Kraliçeye yakalatırsam hemen bir öfke. Kelle avcısı yetiştirmem lazım. Bir öfke. İki buz birden. Büyük korunun gücü. Zehir atmakta biraz geciktim bu sefer de. Kralın özelliği. Hadi binayı indirdik, güzel. Hadi kral, o tekliği de indirirsin be. Hadi be kral. Dediğim gibi ordu merkezi çok çabuk eriyor arkadaş. Hadi o şampiyona sakın yakalanma. Kraliçe indir orada. Ya abi ikidir şampiyona yakalanıyorum bak. Hah, çok güzel bir zamanlamada buzladı. Unicorn tankla kraliçe lan yine gitti. İntihar etti kraliçe ya. Lan oğlum siz bugün beni çıldırtmak mı istiyorsunuz? Dede vur dede, de vur lan dede, vur lan dede. Vur krala dede. Unicorn kaç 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 kaç. 45 saniye. Dede nerede? Dede oho, dede sağa gitmiş. Lan Pekka da dayanmadı. Oğlum ne kralmış öl la. 35 saniye. Sir Alex Ferguson'ı indireceğiz hadi cadı o da. Ulan. Arkadaş maşallah dediğimiz 3 saniye yaşamıyor. Tam şifacılar tanklıyor diyecektim. 20 saniye. Hadi Pekka. Lan iki cadı da duvara takılmış. Yok böyle bir şey ya. 15 saniye. Hadi lan. Dayan dede dayan lan. Unicorn git bari Pekka'yı tankla. Unicorn unicorn. Ah be de düldül. Ah be düldül. 5 saniye 4 saniye lan. Pekka lan. Ay. Ha? Dede döndü duvara vurdu. Son vuruşu.
Tam neye baksam hepsi öldü. Böyle bir şey yok. %98. Şaka gibi ya. Üf, devam devam. Üçüncü saldırı. Üçlemem lazım artık. Sinir katsayım yükseldi. Üçüncü saldırı için saldırı butonuna bastım. Hayvanların yerlerini değiştirdim. Rintintini krala verdik. Şampiyonda baykuş var. Ve kraliçede unicorn var. Şimdi yine kraliçe bu tarafta. Sıkıntılı bir düzen. Kraliçeye yine yakalanacağız. Bu taraftan yürürsek XL'leri var. Bebe balonun tanklamasıyla bebe ejderi sağdan gönderdim. Binaya indirtmem lazım. Binayı dedeye indirtmem lazım. Biraz süre harcayacağız yine. Kraliçeyi yakalatmadan. Çankışla. Çoklu cehennem kulesi. Şuradan girişi açalım. Hadi dede, hadi dede. Kral da oradan girsek, binayı oradan indirsek. Hadi dede, hadi dede. Çok süre harcadım be. Öfke uçan kışla. Dedeyi direkt kaçırmam lazım. Hadi indir artık onu. Kral. Öfke. Büyük korucunun gücü. Zehir büyüsü. Şampiyonu da gönder oradan. Lan. Böyle bir şey yok ya. Depremleri atıyorum diye 3 tane buzu ardı ardına gönderdim. Hadi şampiyon. Kalkanı fırlat.
Büyücü okçu. Son okçu. Hadi baykuş, hadi baykuş. Lan o çokluyu indirsen var ya. Neler olacak neler. 3 tane buzu boşa harcadım. Yok böyle bir olay. Ya kraliçe nereye gidiyorsun? Allah rızası için nereye gidiyorsun ya? Aç duvarı, aç hadi aç. Hah, bir de döndü diğer tarafa açtı. Of be kalem, of be kalem. Yine mi ya? Yine mi? Yine mi gol değil? Yine mi gol değil? 97. <clears throat> Bir 98, bir 97. 3 tane buz hibe ederek 97'de kaldı saldırı. Depremlere atıyordum lan. Üçünü birden atmışım. Oy oy. Hadi oğlum bize bir üçlük lazım. Kapanışta bir üçlük lazım. Hadi bakayım. Gidiyoruz son saldırı için. Artık geldik son saldırıya. Bu düzen aslında var ya. Direkt kraliçe yürüyüşte giriyorlar da. Ben de bu sefer öfke az. Onun için sıkıntı. Şimdi dedeyle buradan gitsem. Hemen şifacılar. Ve beyler sağdan. Depremler. Tamam. Şöyle köşeden bombacı mülayim. Şampiyona yakalatmam, o karayı temizlersem. Çok iyi. Hava savunmasını indir. Acele dede, acele. Hadi dede. Kral. Kraliçe. İki balon. Zehir. Buz büyüsü. Büyük korucunun gücü.
Bir öfke daha. Şampiyon. Bir buz. Kralın özelliği. İki büyücü. Kelle avcısı. Bir buz daha. Ulan şu cehenneme bir taneniz vurmadınız. Kraliçe bak. Kalkan. Kraliçenin özelliği. Kaya saçar da indir. Hadi kraliçe. Yine dayandıramadım orduyu. Allah Allah. Ulan bir taneniz oradaki cehennem kulesine vurmadı ya. Şaka gibi ya. Orada şifacılar bak göz göre göre yem oldu. Cehennem kulesine kraliçe geçerken iki de şuna vurayım demedi. Aslında Zeppelin'i direkt kartal topuna indirebilirdim. Bu orduda depremli orduyu artık kaldırmam lazım ya. Deprem kullanmayacağım orduda. 3 tane süper kırıcı, bir tane atlama büyüsü alacağım. 4 deprem bir atlama büyülü orduyla yani bu tarz düzenlerde kraliçe yürüyüşüne dönmem lazım. Ama 4 tane deprem olduğu için öfke büyüsünde sıkıntı yaşayacağım için hala o şekilde yaşıyorum. O kadar da dondurdum cehennemi indirin diye şifacıları yem etmeyi başardılar yine. Sağlık olsun 83. Üçlüğün dibinden dibinden döndük. 97-98. 2 saldırı. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Öküz yükseliyor artık. Öküzü de 3. seviyeye gönderdik. Unicorn bayağı fark ettirdi orada da yalnız onu gözle görülür bir fark oldu. Merkezde çok çabuk eridi. Kraliçenin peşinde olunca. Şu hayvanlar da artık bir dördünü birden kullanmaya başlasam daha sağlam saldırılar çıkacak. Bakalım bu videoluk bu kadar oldu. Unicorn'la ancak bu kadar fark ettirdi. Üçlüğün dibinden dibinden döndük. Şanssız saldırılar oldu. Bir tanesinde artık 3 tane buzu fail attık yani. Onu ben artık üçlük sayıyorum. Biraz daha alışmam lazım orduya. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri erkenden öğrenmek istiyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.